2, 1.
Videoda mısın?
Videoda mısın?
Yazarken sema karanlık, ruhum için sabah yok. El kalemde mumları yak, eski kadehe şarap koy. Ankara'da deniz, bende uçmak için kanat yok. Hiçbir şiirin içinde bu ruhum gibi sanat yok. Ölüme inat yazıyorum, bu sayfa
Bomba attı değil mi?
Evet.
kalbi huduttur. En güzel hikayedeydik, insanlığını unuttum. Tenimi kuruttum, bu şehirde tek buluttun. Üzülme bazen elbette insan için umuttur. Kahve bardağından yüzüme doğru vuran sıcaklık. Yaz gününde kaldı aşk ve mevsimimiz kış artık. Ruh halim bozuk, plakta dönüp duran bir şarkı. Biz bir hayal kurar onun da birden içine sıçardık. Mastar eklerinde kaldı bütün zihiller.
Nasıl çocuk çocuğu?
Dile gelince geceyi gündüz eden soğuk şiirler.
Bekle.
Sırtım yere gelmedikçe döner gider değirmem ve bir gün pişman olursanız da karşınızda eğilmem. Gel limanıma gemileri yak. Ölümüne yazıyorum ölüme inat.
Anamın sikeyim ya.
Aklımın ucunda birileri var, bana
Kendi fabrikam.
Doğru.
birileri git diyor, birileri kal.
Bak onu sağımda.
Gel limanıma gemileri yak. Ölümüne yazıyorum ölüme inat. Gel. Aklımın ucunda birileri var, bana birileri git diyor, birileri kal.
Abi 140 can. Bak benim evim tam karşısında.
Ölüme inat.
Neden?
Bir daha misali gururlu bir duruş sonra duruldum.
Buddy disconnected from your channel.
Bir kuruş yoktu cebimdeki,
<laughs>
<laughs>
isteseydim bulurdum. Bir buluşmaydı gökyüzünde nefretim ve umudum.
Adamlara kill kastı.
Nefretim kazandı, ben de azat ettim bulurum.
Onu kimden arkada.
Günahın güruhuydu yeryüzünde tek melek. Bir asır sonra gelip senden tutunmamı bekleme. Kabus ol bu sonbaharda demir kapımı tekmele.
Bak bize bomba atmayın amına koyayım ya.
Ne kadar cambaz olursan ol takılacağım direklere.
Ya kim atıyor bu bombayı ya?
Ölüm bahçesinde en kırmızı gül benim. Dün denen yalanla geçti bak en güzel günlerim. Dün değil bu dedim, bu dün senin bugün benim ve öyle sert de değilim eğer gülseniz gülümserim. Bir ilham kaynağım yok, 55 senelik radyolar. Elimde çalar yatak odamda 40 senelik karyolam. 30 senelik aşkta bir gün yuvarlanır dar yola. Ben 20 senelik falan bindim hayat denen kamyona. Gel limanıma gemileri yak. Ölümüne yazıyorum ölüme inat. Gel. Aklımın ucunda birileri var, bana birileri git diyor, birileri kal. Gel limanıma gemileri yak. Ölümüne yazıyorum ölüme inat. Gel. Aklımın ucunda birileri var, bana birileri git diyor, birileri kal. Gel limanıma gemileri yak. Ölümüne yazıyorum ölüme inat. Gel. Aklımın ucunda birileri var, bana birileri git diyor, birileri kal.
Ha nerede bunlar ya? Ben hiçbirini göremiyorum.
Gel limanıma gemileri yak.
Buraya ses kulağı kulağı.
Ölümüne yazıyorum ölüme inat. Gel. Aklımın ucunda birileri var, bana birileri git diyor, birileri kal.
Orospu çocuğu gel gel mid kes. Mid var.
Abi ne yapıyorsun? Geldiler. Önümde iki kişi. Resetmeyeceksin oğlum. Dalacaksın. Vallahi ben yeni girdim yani. Siz de bir yer atın.
Vokalimin içi kör edici derecede, hadi yok olalım eci bir de bunu denesene.
Tamam geç geç oraya geç. Geç oraya.
Önüme çıktı Azrail yeni sene body. Ömrünü yedi deli gibi yedi tıkla. Demedi deme yine ikileme giden. Otobüse biner bütün dilenciler. Bükemedi bileğimi öpemedi diye tabi çekemedin ipi boyna geçirmeden ol.
Res. Res.
Bayan arabama yedi deli kaçın. Yine yanıcı kıçın yanacak hadi kaçın. Sana kapımız açık bu arada bırakın. Kazanacağı maçı deli yarıda bırakır.
Fareye girdi, fareye girdi Ozan.
Üç kadeh bana ödemeli limitimi aşan kaşarlar. Bana yazma zorla sabrımı taşırma.
117, 117. Helal, helal size.
Ne? Bu ne iş bu lakla? Bu iniş bu çakma.
Düştü. Düştü düştü.
Bugün iş bırak lan.
Devam edelim ya, beklemeyin.
Ne?
Gelirse gelir.
Ne? Ne? Bu ne iş bu lakla? Bu iniş bu çakma.
TS'den de düştü TS'den.
Bugün iş bırak lan. Nefsimiz ezdi bizi, sesimiz eski.
Ne?
Bu en kötü dönemindeki kaleci Fevzi.
GG VP. Güle güle varsa.
Yıllardır cezadan alıyorken feyzi. Bak en büyük rakibim Sago değil Jay-Z.
Onu oraya ben bıraksana kanka.
Kafesi kesin hadi birisi arazi.
Kule altına gir.
Eski gibi yeni mizasi.
Kule altına gir.
Kümese dalarım o çetene merasim. Pisti size veremedim hani paparazzi. İsimizi vermeden üzerine geliriz. Gökdeniz ve ikimiz Nemesis gibiyiz.
Bas.
Diriyiz iriyiz ve yine büyük deliyiz. Geliriz iyi tümüne rakibiz. Kalemiz delili hani bu rapin geliri diye bağırın o biçim. Valemiz kalemize caka satabiliriz. Sana pas atabiliriz ekürülerin bok için. Ne? Ne?
Lan 125 tane var. 125.
Bu ne iş bu lakla? Bu iniş bu çakma. Bugün iş bırak lan.
Eyvallah canım.
Ne? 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 Bu ne iş bu lakla? Bu iniş bu çakma. Bugün iş bırak lan.
Abi bizim sesimizi koyma abi, müzik atar.
Bu lakla.
Videoya sesimizi şey yapmazsın, müzikle atar.
Musa önümden çık.
Ebenin ama çık oradan, ben oradan alacağım onu.
Küfür etme Musa. Musa Veste.
Al öl.
Geç benim yerime geç hadi geç.
Gidin lan, beni yalnız bırakın!
Geç. Oha.
Defolun! Defolun!
Geldi bizim faal adam. Sen veste veste. Veste. Veste.
Hazır amortisör.
Dibin tutarsa bak telaşa, böyle zulme gülme. Dinamit elde gidene dek bir bekle mesela yani.
Adamı reste, adamı reste.
Yarına yeni bir tövbe gelse keşke 20 ton jöleyle beni de güldürenler olsa mesela yani.
Kanka büyü atmak yok.
Dibin tutarsa bak telaşa, böyle zulme gülme.
Bekleyemem. Fare.
Dinamit elde gidene dek bir bekle mesela yani.
Ozan fare. Ozan fare.
Yarına yeni bir tövbe gelse keşke 20 ton jöleyle beni de güldürenler olsa mesela yani.
Oğlum biri de fare dedi.
Sefer taslı katil,
Öldürdün mü?
Ya.
ben mülayim sertim. Ayakkabında taş misali ızdırabın emmi. Yüzünden elli kestiren kazası geldi geçti. 20.000 franga söyle kimde kral dairesi.
Yok oğlum ben arkanda olduğunu söyleyeyim ki.
Ser bir paspas, kazma olsanız kazılmaz. Islatıp kemerle dövseniz de bende tek silah. Gelir limon yerim masamda ıslah etsin.
Kanka manyak oynuyoruz ha.
Kan kusarken ıstakayla mıhlayın beni. Bak yedirdim meselayı yani. O gafti erkek ağzı burada anca sinek pisliği. Ağzının tavanlarında kursalar salıncak. Sallanıp da kendi pisler gider sifon çeker. Hele bir destur aslanım o bohça dörde katlanır. Reste rest benim elimde Hacı Bekir lokumları. Sipariş ettim ölümü kendime gecikmesin
Veste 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 veste.
Geberip durma şurada ya.
diye.
Basıyorlar.
Mermiler temiz mi mesela yani. Dibin tutarsa bak telaşa, böyle zulme gülme. Dinamit elde gidene dek bir bekle mesela yani.
Gel.
Yarına yeni bir tövbe gelse keşke 20 ton jöleyle beni de güldürenler olsa mesela yani.
Bir kişi, bir kişi, bir kişi.
Dibin tutarsa bak telaşa, böyle zulme gülme. Dinamit elde gidene dek bir bekle mesela yani. Yarına yeni bir tövbe gelse keşke 20 ton jöleyle beni de güldürenler olsa mesela yani.
Tünele girmiş ya. Elinde sap vardı. Tünelde geldi. Musa geberip durma.
Lan. Kes ya.
Yanlış kapı çaldınız beyler. Mülayim abim şimdi sizi lokma lokma eder. Ye bunları Mülayim abi.
Ulan siz mahvettiniz lan.
Amorti Kazım elde son biletle yolumu kestin. Kenefe talip olma şansı sade bana nasip.
Tamam genele yazma, genele yazma.
Tepem atarsa tek bir yan uçan kafayla son sözüm Amigo Orhan. Ölümü zorladım dün akşam. Gözleriyle kan çeken bir evde şimdi gölgen. Izdırabı şavsulup da güçle dişleyen. Hele bir bak ne diyeceğim. Lüzumsuz öfkelerle beslenirken orada kibre saplanıp da ölmesen. Son üçlük ve Jordan, full dopingle Armstrong. Üçe kırık bacakla tıklasın dünyana paydos. Kalbi son vapurda şöyle martılara da fırlat. Yer altında kara kuşakta korkusuz bu korkak. Çek kopar, kürsülerde bol kesimli martaval. İstesen de gizlemez vebali hiçbir leş fular. Full zarar, tek bir hamle dakikasında Voltran. Şimdi şarkı ismi belli mesela yani.
Dibin tutarsa bak telaşa böyle zulme gülme, dinamit elde gidene dek bir bekle mesela yani.
Ya kanka tutturmayın.
Yarına yeni bir tövbe gelse keşke 20 ton jöleyle beni de güldürenler olsa mesela yani.
Kanka benim sayemde ya, iki adam vurdum ha.
Dibin tutarsa bak telaşa böyle zulme gülme, dinamit elde gidene dek bir bekle mesela yani.
Ah. Oğlum ben orada öldürmeseydim.
Yarına yeni bir tövbe gelse keşke 20 ton
Ya susar
Ya
jöleyle beni de
mısın?
vallahi ben kafadan taramasaydım orada yarrayı yemiştim.
güldürenler olsa mesela yani.
Mesela yani.
Musa susar mısın? Küfür etme. Musa küfür etme ve sus.
Niye? Tamam amcaoğlu.
Ya Allah susacağım mı bir?
Kes lan.
Benden bu kadar. Katilimin gözlerinden öperim. Hadi eyvallah.
Abi gel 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 gel. Vay my god. Biri fare değildi vallahi.
Anlaşıldı, anlaşıldı.